溶けてゆく night and day。
<laughs>
誰だって悩んで僕らはまた昨日を悔やんで。
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün iri'den Wonderland şarkısını izleyeceğiz. Kendisi Japon bir şarkıcı. 94'te olması lazım diye biliyorum. The First Take izleyeceğiz. The First Take genellikle benim böyle hani net duymak istediğim ve net duyduğum bir hani oluşum. Şundan dolayı her şey canlı abi. Böyle şarkı söylerken yüz ifadeleri, şarkı söylerken ne bileyim girdiki ruh halleri falan, bunları her şeyi görebiliyoruz. Çalınan enstrümanlar falan full canlı. Bir de net böyle yakın falan gösteriyorlar. Bir değişik bir havası var, açısı var. Bunları yani direkt baya baya hani sevdim ve izliyoruz diyebilirim. Direkt geçelim, daha fazla The First Take ile ilgili video gelmesini istiyorsanız ya şarkıcıyla beraber, şarkıcıyla hakkında video beğenip yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go, geçelim. Okey. Allah çok tatlıymış. <laughs> Çok sert bir suratı var ablanın ha. Ses mi yok lan? Hadi hadi başla başla. <laughs> Okey.
Oh, na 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 no.
Şaka. Tüylerim diken diken oldu bu arada.
Every day, every time 今日もあっという間に done.
Bazı sesler duyarsınız ya, bir anda etkilenirsiniz falan, böyle tüyleriniz diken diken olur ve çok farklı hissedersiniz. Şu anki durumda bende oluştu yani.
探しれ
Vokali böyle çok yüksek olacağını falan düşünmüştüm. Hani vokali yine güzel ama ağırlıklı olarak rap yapıyormuş. Vokali falan normal bir şekilde ama rap kısmı falan bayağı bir ağır bastı yani. Hiç düşünmemiştim böyle olacağını.
と求め driving 鈍る拍子みんな忘れ tripping どこまでも行こう君と過ごす Wonderland あの時からずっと変わってないプラン想定外の trouble が招いてくチャンスを僕らまだ知らずに目を背けて透明な世界を恐れてるのかも元へ戻れなんて
Ay nefesini ne kadar kontrol ediyor lan bu arada.
溶けてゆくなんで
<laughs>
誰だって悩んで僕らはまた昨日を悔やんで All day, all day Every day, every time 今日もあっという間に done 何 がなせた なんて思わずDrunk and drunk くだらない条件答えのない条 件All day, all day, all night, all night, all day, all day, all night, all night, yeah, yeah.
İnsana bir eğlendiren bir havası var bu arada şarkının bazı kısımları. <laughs> Ama Japonca gibi değil sanki şarkı böyle düşününce. Çok dikkatli falan dinleyince Japonca olduğunu hissedebiliyorsun. Çünkü şey çok, şivesi çok böyle farklı geliyor.
Every day, every time 今日もあっとい う間にdone 何がなせたなんて思わず Drunk and drunk くだらない条件答えのない条件 All day, all day, all night, all night, all day, all day, all night, all night All day, all day, all day, all day,
Kalın geliyor yani. Agresif bir havası var. Ooh. All day. Ooh.
all night, all night, all night, all night.
Okey. Abla da bayağı coştu bu arada. Ye ye ye. Bayağı iyi söyledi. Helal olsun. The First Take'de böyle duruyorlar sürekli. Hani en son hani bitti mi?
ありがとうございました。
Hani bir şey oldu mu? Hani ne oldu? Ending falan böyle bekliyorlar ya. O da böyle çok saf ve hani beklemeli falan olduğu için insana garip geliyor yani. Hoş geliyor biraz daha. Tamamıyla böyle dolu hallerini görüyorsunuz ya, bayağı hoşunuza gidiyor. Neyse abi, videonun sonu dedim. Dediğim gibi daha fazla The First Take istiyorsunuz abi ya da iri ile ilgili şarkı istiyorsanız video beğenip yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.